Sonra sokakta zaten hepiniz abdestli geziyorsunuz. Kule'uzular var ya, Kule'uzu bi Rabbin felak, Kule'uzu bi Rabbin nas. Ne çıkar deme oğlum. Hani başı ağrır da aspirin bayır geçirir başı ya. Ateşin çıkar da penisilin düşürür ateşi ya. Miden ağrır da karbonat geçirir ya. Vallahi onlardan daha çok tesirlidir bu her şey. Resulullah'a büyü yapmıştırlar. Cebrail geldi. Allahümme erkayk. Erkayk Arapçada seni afsunlarım demek. Okudu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Kule'uzuları sokakta giderken oku, üfle kendi üstüne. Ne kadar yaparsan yap. Oku, yut. İçini temiz. Nasıl temizler? İstersen. Temizler oğlum. Öyle temizler, öyle temizler, öyle temizler ki. Hani titiz insanlar olur. Tertemiz. Ondan daha temiz olur.